Merhabalar canlarım, hayırlı sabahlar, mutlu sabahlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bizlere sorarsanız bizler de gayet iyiyiz. Güzel bir açılım ile karşınıza geldik canlarım. Güzel bir açılım yapacağız. Kolektifin en yüksek haline olacak şekilde zamansız zamana niyetlendiğim bir açılım olacak. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla o zaman dinleyebilirsiniz. Tabii ki açılımlarımız kolektif açılımlardır. Sizler kendi hikayenize uyanı alacaksınız. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade edeceksiniz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Bunların dışında kalan arkadaşlarım ne yazık ki niyetlerime dahil değilsiniz. Evet canlarım, güzel bir açılım hep beraber yapalım. Günün ilk açılımı, bir sonraki açılımımız saat 15.00'da nasipse sizlerle birlikte olacak. Mümkünse ilk dakikalarda bizlere iletişim kurmaya, bizlere izlemeye, takipte kalmaya dikkat edin canlarım. Çünkü ilk açılımlarla enerjilerin daha fazla uyumlandığını ve bunu sizlerin bizlere ilettiğinizi söylüyorum. Evet, sizlerle güzel bir açılım yapalım. Her zaman olacağı gibi ilk önce ben aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağım. Harflerimi totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz açılımımı gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Bakalım bugünün harfleri nelermiş? Gönderin bakalım enerjilerinizi. Evet, ilk harfim Niğde'nin N'si. İkinci harfim Trabzon'un T'si. Üçüncü harfim C ya da Ç harfi. Dördüncü harfim Bursa'nın B'si. Beşinci harfim Diyarbakır'ın D'si. Ve son harfim Kastamonu'nun K'siydi canlarım. Bugünün harfleri bunlardı. Uyumlananları şöyle bir yorumlarda kendini sabitlesin. Ben de bir göreyim bakayım kimlere uymuşuz. Evet, bir de aklınızdaki kişiden size bir cümle almak istiyorum. Aklınızdaki kişi anın enerjilerinde karşınızda olsa size ne söylemek istermiş?
Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum dedi. Sana kötü davrandığım için suçluluk duyuyorum diyen bir aklımızdaki kişi karşımızda var. Peki, o halde sizlerle beraber şöyle bir kartlarımızı alalım. Bir bakalım aklınızdaki kişi bugün güne hangi enerjilerle başlamış, gündeminde neler hakim? Evet. Sizlerle bir şöyle bakalım. Hop, iki tane geldi. Peki gel bakalım. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin bu sabahki gündeminde geçmişi bırakmak istiyor. Oo, kendi atıyor. Gel bakalım. Şimdi geçmişi bırakmak istediği bir süreç içerisinde. Artık geçmişin ağlarını, geçmişin belki sıkıntılı, sancılı süreçlerini geri plana bırakmak istediği, huzur aradığı, güçlü olmak istediği ve güçlü olabilmek için de bunları yapması gerektiğine inandığı gündemi söz konusu. Ve sanki bu sabah geçmişi arkaya bıraktığında, geçmişi geri planda bıraktığında, geçmişin sıkıntılı süreçlerine, bazı noktalarına odaklı kalmadığında sanki eylem yapabilmesi daha kolay olacak. Harekete geçebilmesi daha kolay olacak ve daha güçlenecek, buna inanıyor. Bir ağın içerisindeyim, bir sıkıntılı döngünün içerisindeyim ve bu sıkıntılı döngüyü üzerimden atamıyorum. Silmem lazım ki güçleneyim. Artık karanlıktan korkmayayım, artık sıkıntılı döngüler içerisinde kalmamalıyım dediği bir süreci söz konusu. Ve eyleme geçmek alanında Hareket, atak, o durağanlık, o pasiflik tamamen bitirmek istiyor. İyi bir enerji, güzel bir enerji ve artık hayal aleminden çıkmış bir enerji. Artık dengeye gelmek istediği bir enerji bu sabah gündeminde hakim. Çok fazla hayal kuran bir kişiymiş. Belki de çok fazla hayal kurmakla kalmamış, hayal dünyasında yaşayan bir kişiymiş. Artık diyor ki ben hayal aleminden çıktım. Artık belirsizlikleri bitiriyor. Artık bir şeyler için enerjimi güzel şeye adamak istiyorum diyor. Ve sanki ne kadar birlik ve beraberlik içerisinde olsa da, ne kadar etrafında kalabalıklaşmış bir gündem, kalabalıklaşmış bir süreç hakim olsa da kendini sevilmeyen hissettiği, ne kadar etrafım kalabalık olsa da bana kimse değer vermiyor, kimse beni sevmiyor dediği, etrafındaki insanların sahte, yalancı ya da maske takan bir kişi olduğuna inandığı gündemi söz konusu. Şüpheleri var. Kimseye kolay kolay güvenmiyor ya da kendine güvenmiyor. Bir şeyleri olduramıyor. Bir şeylerin arkasında duramıyor. Böyle mutsuz, sanki böyle kafasını iki elinin arasına almış kara kara düşünüyor. Niye yanımda kimse yok? Niye ben sevilmiyorum diye. Bu şüpheler birazcık içini yiyip bitiriyor ama artık şunu fark ettiğini söylüyor. Bu şüpheler birazcık da benim elimi kolumu bağlamamla alakalıydı. Hani bu eyleme geçemiyordum ya, şu atağı yapamıyordum ya, işte artık bunu yapmam lazım. Bakın hem eylem kartı hem mücadele kartıyla geldi. Artık gerçekten hani koştura koştura gitmek istiyor. Mücadelesini sonuna kadar vermek istiyor. Sıkıntılı döngüleri geri planda bırakmak istiyor. Olduğu gibi kendinden yeni bir ben yaratmak, eski kalıplarını yıkmak ve bu kendi sıkıntılı süreçleri toparlamak istiyor. Bakın hem güçlü kartı geldi, hem güç kartı geldi. Hem eylem kartı hem mücadele kartı. Böyle bu sabah yani mücadelesini savunmak, gücüne güç katmak, o kendine durdurduğu, bu zamana kadar belki kendine engel olduğu, belki evrenin ona sunduğu o güzel enerjileri bile değerlendiremediği bir süreçteydi. Artık bu kalıplarını teker teker yıkmaya başladığını bizlere de söylüyor diyebilirim. Toparlanma evresinde sıkıntıları bitirip rahat bir nefes alma evresine girmiş. Oldukça aslında size adanmışlık enerjisi de çalıştırıyor. Kopamıyor, kopamadığını söylüyor. Gücüme güç katan sensin, sana adanmışım, rüyalarımda sen, yatıyorum sen, kalkıyorum sen, her yerde sen, her şeyde sen dediği bir süreci var. Senden olmak, senle bir bütün olmak, yani yanımda olmasan da senden bir bütün olduğumu hissediyorum. Böyle ruhumuz bir, bedenimiz bir, aklımız bir ve ben senden uzak duramıyorum. Bu da aslında bana gücüme güç katıyor. Bu da aslında beni güçlü bir kişilik, güçlü bir karakter yapıyor dediği gündemi söz konusu. Ve artık bu pasif enerjileri, bu duran enerjileri kesinlikle bırakmak istediği bir döngü içerisine girmiş. Evet, bu sabahki gündeminde bunlar hakimdi. <coughs> Peki. O halde soralım mı bakalım aklınızdaki o kişiye bu sabah sizinle ilgili <clears throat> neler düşünüyor, neler hissediyor, gündeminde neler var size dair, bu sabah hangi duygular ve düşünceler yüreğinde, zihninde hakimmiş. Bir de şundan alalım. Şimdi canlarım, bu sabah ne hakim duygu ve düşüncelerinde size dair dediğimiz zaman bir kere aslında ayrılık, yaşanılan sıkıntı, yaşanılan problem, birbirinizden ayrı kaldığınız dönemeçler ya da süreçler. Onun bazı konularda bir şeyleri fark etmesine, idrak etmesine ve bazı konularda bir aydınlık mertebesine girdiğini söylüyor. Yani hani iyi ki ayrılmışız, iyi ki bu sıkıntıyı yaşamışız. Almam gereken derslerimi, vermem gereken sınavlarımı, eksik kaldığım yanlarımı bu vesileyle öğrendim. Bu vesileyle farkındalığa vardım dediği bir süreci söz konusu. Ve sanki Bu ayrılığın onu evet çok mutlu etmese de, onun da çaresiz kalışına böyle uzaktan uzağa seyirci kalsa da bazı konularda gerçekten idrak ve aydınlanma mertebesine inmiş. Şu anda ciddi bir ikilemlikler içerisinde, adım atmak ve atmamak arasında. Harekete geçmek ve geçmemek arasında. Çünkü reddedilme korkusu, çünkü yüzüne bakılmama, terslenme korkusu çok fazla bariz olarak belirlenmiş gibi gözüküyor. Ve bu kişi bu korkusuna rağmen ufak bile olsa iletişime geçsem, ufak bile olsa şöyle bir nabzını yoklasam, ona göre <laughs> şerbetlesem dediği bir süreç söz konusu. Bunun için bu sabah böyle bir ufacık adım atabilir, ufacık bir iletişimle karşınıza gelebilir, eylem atabilir. Bir şeyleri bahane ederek, bir şeyleri böyle sebep sonuç <laughs> içerisinde. Yani böyle nasıl diyeyim, ufak tefek işte sen de şuyum kalmış, işte şunun için aramıştım, işte hani özledim veya ne yapıyorsun, nasılsın değil de böyle basit yalanlar, basit bahanelerle, yalan demeyelim bunlara çünkü. Basit bahanelerle, ufak tefek durumlarla karşınıza gelmek istediğini, böyle bir nabzınızı daha doğrusu yoklamak istediği bir süreci olduğunu bizlere söylüyor. Çünkü bu ayrılık hem dediğim gibi onu birçok noktada sıkıntıdan kurtarmış, sorundan uzaklaştırmış, hem de toparlanmaya vesile oldu diyor. Yani sizle ilişkisinin olduğu müddet boyunca hayatında problemlerin, sıkıntıların baş gösterdiğini, bir yandan bunlarla boğuştuğunu, bir yandan bunlara çözüm aradığı bir döngü içerisinde girdiğini söylüyor. Aranızda özellikle değnek kraliçeleri varsa, üçüncü kişiler, aile etkenleri veya aklınızdaki kişi evliyse veya araya farklı bir üçüncü kişi dahil ettiyse kendini gerçekten bu durumlarla ilgili de ciddi anlamda bir boşlukta hissettiği gündemi söz konusu. Çok fazla muhakeme yapmış. Bu çok güzel bir şey ya. Ben her zaman söylerim, özel danışanlarıma da bunu söylerim. Burada kendini sorgulamadan gelen insandan hayır beklemeyelim. Çünkü bir insan hata yapıp da hatasını fark etmeden dönerse hiçbir hayırı gelmez. İşte aklınızdaki kişi burada çok güzel bir sorgu, çok güzel bir muhakeme sürecine kendini almış. Kendini bulabilmek için, kendinde eksik kalan noksan yanlarını bulabilmek için. Bu çok güzel bir şey. Her birey, her insan bunu yapmalı ki kendini bulsun.
Eksik kaldığı yanlarıyla hiçbirimiz dört dörtlük değiliz. Ne ben, ne siz, ne aklınızdaki kişi. Hiçbir birey dört dörtlük değil. Hepimizin eksik kaldığı, hepimizin bilmediği, hepimizin yanlış hata yaptığı süreçleri her insanoğlunun var. Ama bundan ders alabilmek, bunun farkındalığına yapabilmek, erebilmek güzel bir şey. Ve aklınızdaki kişi bu sabah duygusal ve düşüncesel olarak kendini çok fazla sorguladığında bu hususlarla, bu konularla ilgili evet çok eksik kaldığımın, çok noksan kaldığımın, kendimi çok geri plana attığımın farkındayım dediği bir döngüsü içerisine girmiş. Bu yüzden güce gelmeye başlamış, kendini bulmaya başlamış. Dedim ya, bu ayrılık bir noktada acı verirken bir noktada kendisini bulmasına yarayan bir aklımızdaki kişiyi karşımıza getirmiş gibi gözüküyor. Ve bu kendini bulduğu konularda onun aynı hatalara tekrar düşmeyeceği, aynı hataları tekrar yapmayacağı, şöyle bir silkelenerek yeni bir vizyon belirleyeceği sürece adım atmasına vesile olacak. Çünkü aklınızdaki kişi sürekli manipüle etmeyi seven, sürekli açık vermeyen, sürekli narsizm takılan bir karakter olabilir. Veya sürekli maddi konulara önem veren, parasal konuları ön plana tutan, bunları daha çok devreye koyan bir kişi olabilir. Bunlar da ona ders olmuş. Bunlar da artık onun gözünü kapadığı, görmezden geldiği her şeyi erteleyip ötelemesine, bitirmesine vesile olmuş. Artık sanki bu defa daha güçlü, daha sağlam ve daha kendinden emin bir şekilde sizinle güzel bir duruş, güzel bir süreç ve güzel bir adım içerisinde ilerlemek istediğini söylüyor. Çünkü sizin çok vicdanlı ve merhametli bir insan olduğunuz, belki ona maddi manevi her türlü destekte bulunduğunuz, belki ona annesinin, arkadaşının, çevresindeki hiçbir insanın göstermediği kadar anlayış, şefkat, derdini dinlediniz, sıkıntısını dinlediniz, kol kanat gerdiniz, en zor anında yanında oldunuz. Aslında bunların hepsi de onun şimdi kendini sorgulama müddetinde önemli bir faktör olduğunu bizlere söylüyor diyebilirim. Evet, bu sabahki duygu ve düşüncelerinde bunlar varmış. Peki haydi o zaman sizlerle birden 3'e kadar bir sayı tutalım bakalım. 1 numaram, 2 numaram ve 3 numaram.
Bence üçünü de dinleyin canlarım. Hangisiyle uyumlanırsanız sevgiyle alıp kabul ettim diye yorumlara mühürleyin. 1 numara aşk mesajın. Geçmişi geçmişte bırak. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini refah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla. Geçmişi sevgiyle bırak, yeniye yer aç dedi. Kendinde keşfetmen gereken cümlen. Mutluluğunuzu veya başarı hissinizi büyük hedeflere bağlamak yerine bu hisleri küçük hedeflerle sık sık yaşarsanız sürekli bu duygular içerisinde kalabilirsiniz. Bu duygular içinde kalabilmek de sizi bir süre sonra uzak ve büyük hedeflerinize götürür dedi. Demek ki canlarım sizin yapmanız gereken bu süreçte hedeflerinizi küçük tutmak, büyük hedeflere zaman içerisinde yer ayırmak. Peki 2 numara senin aşk mesajın ayrılık. Bu ayrılık hayrına olacak, sana yaşam dersi verecek. Enerjisi biten ilişkide ayrılık olur. Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin, yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın, ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor dedi. Kendinde keşfetmen gereken cümlen. Bir şeyi istemekle onu almaya hazır olmak çok farklı şeyler. Kazanacağına inana dek hazır değilsindir dedi. Peki 3 numara aşk mesajın. Tutku. Tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Şikayet etme, iltifat et, ne olursa olsun kabule geç. Tatlı dilli ol, onu güldür dedi. Kendinde keşfetmen gereken cümlen. Hayat çantada keklik değil. Ne kolay, ne acısız, ne kayıpsız olmasını bekliyorum. Hayat sadece hayattır. Yaşanması gerekir. Tüm haklarınla, benliğinle ve coşkunla üzüntünü bile coşkuyla yaşayacaksın dedi canlarım. Evet, 3 numaranın da mesajı buydu. Dediğim gibi canlar, hangisiyle uyumlanırsanız yorumlara onu aldım, kabul ettim, mühürledim. Çok şükür de öyle oldu diye sabitlemeyi unutmayalım. Evet, dediğim gibi canlarım, bir sonraki açılımımız nasip ise 15.00'da tekrar sizlerle olacak. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarım ise yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.